Merhabalar arkadaşlar, videoma kanalıma hoş geldiniz. eFootball of İspir kanalına hoş geldiniz. Öncelikle abone olursanız çok ama çok sevinirim. Abone olmanız benim için çok önemli. Kanalımı büyütmek açısından her birinizin desteği çok çok önemli arkadaşlar. Şimdiden abone olan ve like atan herkese çok teşekkür ederim. Sizleri bilgilendirmeye devam ediyorum. Pazartesi günü arkadaşlar Real Madrid geliyor. Real Madrid'den top açılımı yapacağız. Pazartesi günü Club Selection olarak Villarreal'in yerine Real Madrid geliyor arkadaşlar. Şöyle resmin büyük halini göstereyim size, kimler var burada? Benzema, Courtois, Vinicius Junior, Modric, Militao, Valverde, Rodrigo, Camavinga geliyor arkadaşlar. Özellikle burada Vinicius Junior çok etkili. Ben G P ile kadroma katmıştım. Ee, arkadaşlar bu şekilde isterseniz şuradan ee, PESUP sitesinden oyuncuların kadro kalitesine de bakalım arkadaşlar. Şu şekilde gireyim. Mesela Benzema en fazla doksan dörde kadar yükseliyor. Ee, Courtois iyi bir kaleci, o da doksan dörde kadar yükseliyor. Vinicius doksan üçe kadar yükseliyor arkadaşlar. Ben Vinicius'un G P ile aldığım kartından da çok memnunum. Özellikle oyunun en hızlı oyuncularından arkadaşlar. Çok etkili. Ee, kesinlikle. Şuradan mesela Benzema'ya tıklı. Hatta size şuradan bir geleyim geriye arkadaşlar. Vinicius Junior'ın üstüne. Vinicius arkadaşlar hızını size şurada göstermek istiyorum. Speed seksen yedi arkadaşlar ama bu doksanı görüyor. Sizin alt vücut gücünü yükselttiğiniz zaman mesela şuradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım, bakın speed'i en fazla kaça kadar yükseliyormuş? doksan üç oluyormuş arkadaşlar. Çok güzel. Onun yanında mesela ayrıyetten bir de hızlanmayı bastığınız zaman altı yükseliyor sanırım. dört dört yaptınız onu da. Bu şekilde yüksel-, yükseltirsiniz arkadaşlar. Oyuncunun gücü, gücü özellikle hız konusunda kesinlikle canavar gibi. Eğer forvet sıkıntınız varsa burada da Benzema için e, yakalayabilirsiniz top açılımlarından. Pazartesi gelecek e, Kulüp Selection e, Real Madrid arkadaşlar. Bu arada e, şöyle bir duyurum daha var sizlere. Arkadaşlık maçının gelmesine çok az kaldı arkadaşlar. Karşılıklı arkadaşlarımızla oynayabileceğimiz arkadaşlık dostluk maçı.
gelmesine çok az kaldı. Burada bir Inter'le bir anlaşması var. Konami'nin yeni. Burada bir kampanya var ama çok boş bir kampanya açıkçası. Ee, bu işte bu tweet'i e, elli bin kişi retweet ederse, şu an çok az kişi retweet etmiş zaten. beş yüz eFootball puanı verecekmiş. beş yüz eFootball puanı içinde değmez yani. Alsak ne, almasak ne açıkçası. Onun haricinde size göstereceğim arkadaşlık maçıyla ilgili olan e, şurası arkadaşlar. Friend match. Sizlere tam olarak açıklamak için şuradan çeviriden göstereyim. Ay, e, uzun zamandır beklenen arkadaşlık maçı modunu bir sonraki güncellemede eklemeyi planlıyoruz. Bu oyun modu Dream Team'imizi kullanarak arkadaşlarınızla mobil cihazlarda oynamanıza izin verecektir diyor arkadaşlar. Arkadaşlık maçı geliyor. Ee, bu bizler için çok sevindirici bir haber. Ee, çok arkadaşlarımız soruyordu. Ee, sonunda Konami'den e, bir haber geldi. Güncellemenin diğer ayrıntılarıyla birlikte çıkış tarihi daha belli değil. Çık-, e, lütfen bizi izlemeye devam edin diyor Konami. Arkadaşlar o zaman siz de beni izlemeye devam edin. Ben de sizlere bu konuları anlık olarak bildirmeye çalışıyorum. Şimdiden hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Pazartesi gelecek Kulüp Selection bu şekilde arkadaşlar. Ee, şu anlık başka bir duyuru yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ederim.